Selamlar. Şimdi hep birlikte eklentileri kullanarak sesli sözlük yapacağız. Öncelikli olarak kedi kuklamı gönderiyorum. Ee, yine dekorlara geldim. Dekorlarda bina içinden Room ikiyi aldım. Dekoru ayarlamak için buraya geldim. Çünkü projemize isim vermemiz hani görünürde de iyi olur diye. Buraya geldim. Yazalım projemize isim. Neydi? Sesli sözlük. Şimdi biraz kenarlarından da çekip büyütebiliriz projemizin adını. Bu arada sesli sözlüğümüz nasıl olacak? Türkçe girilen bir kelimeyi İngilizceye çevirecek ve İngilizce çevirdiği kelimeyi de ne yapacak? Bize söyleyecek ya da bu cümle de olabilir tabii ki. Ee, ne yapacak? Türkçe, e, İngilizce. Evet, Türkçe İngilizce bir çalışma olacak. Peki gelelim kukla seçe. Ebi'yi aldım, Ebi karakterini. Siz isterseniz başka bir karakter de alabilirsiniz. Ebi karakterimiz ne yapacak? Bize bir soru soracak ve bizden aldığı cevabı ne yapacak? Çevirecek ve en sonunda sesli okuyacak. Öncelikli olarak tıklatıldığında bloğumuzu başlatalım. Peki ne olacak? Bu sürekli bir işlem olsun. Yani program durdurulana kadar kullanıcı e, soru sormaya devam etsin. Öncelikli olarak Ebi ne yapsın? Bize e, soru sorsun. E, evet. Çevir. Evet. İngilizce, hatta şöyle diyeyim, İngilizceye çevrilmesini istediğin kelimeyi yazar mısın? Evet, kızımız böyle bir şey söyledi. Peki soru ne olacak? Cevap olacak. Tabii cevap bir boşluğa gitmeyecek. Bir değişken tanımlayacağız. Geldim değişkenlere. Kelime adında bir değişken tanımladım. Bir tane de çeviri adında bir değişken tanımladım ki çevrilmişleri alalım. İlk önce kelimeyi alalım. Ee, geldim. Kelime ne olacak? Şurada kullanıcının verdiği cevap. Ondan sonra ne olacak? Çeviriye de bir değer atacağız. Onu da kenara koyalım şöyle. Peki ama burada ne söylemiştik? Hem bir çeviri işlemi var hem de ne işlemi var? Konuşma var. Şimdi eklentilere geldiğimizde çeviri için bu kodları, ayrıca metinleri sese dönüştürme için de bu kod bloklarını alıyoruz. Öncelikli olarak ilk yapacağımız iş ne olması lazım? Çeviri olması lazım. O yüzden çeviri kodlarına geldim. Ee, diyorum ki Ne yapsın? İngilizceye çevireceğiz bu sefer. Ee, ne yap? Konuşmayı İngilizceye çevir. Ben buraya geldim. Bakın İngilizceyi buldum. Sonra değişkenimi alıyorum. Hangi değişkeni alacağım? Tabii ki kelimeyi. Kelimeyi ne yapacak? İngilizceye çevirecek ve çeviri değişkenini atacak. Peki sonra ne olacak? Konuşma blokları gelecek. O yüzden konuşma bloklarından önce sesi ayarlamamızı alalım. Bir de dili ayarlamamız lazım. Bunu da döngü dışına almamız iyi olur. Çünkü tekrar tekrar çevrilmesine, boş boşuna kullanılmasına gerek yok. Biz dilimizi Türkçe dilde ne yapacağız? İngilizce yapacağız. Çünkü bize İngilizce olarak cevap verecek. Geldim buraya, bakın burada İngilizceyi aldım. Peki nasıl cevap dönecek? Şimdi çeviri belli oldu. Çevirimiz şu değerin içerisinde duruyor. Ben burada bakın konuşma şurada. Ne yapacak? Konuşacak. Neyi söyleyecek? Kelimeyi söyleyecek. Bakalım hep birlikte çalıştıralım. İngilizceye çevrilmesini istediğin kelimeyi yazar mısın? Mesela bilgisayar dedim. Bakın bize computer dedi.
Computer.
Ee, başka bir şeyler e, söyleyelim. Nasılsın dedim.
How are you doing?
Gibi e, değişkenleri kapamadığımız için aslında çeviriyi buradan da görüyoruz. Aynı zamanda kızımız ne yapmış oluyor? Seslendirmiş oluyor. Başka sesler ekleyebilir miyiz derseniz buradan sesi, işte tenor erkek sesi, işte e, mesela ciyaklama ve dev gibi hani böyle mesela daha sert sesler de alabilirsiniz. Yani mesela nasılsın diyelim.
How are you doing?
Yani böyle sesler de çıkıyor. Siz seçtiğiniz karaktere göre nereden ayarlayacaksınız? Buradan kız sesi için altoyu aldım. Evet, videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere.